Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda Enes var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Egemen'in hesabındayız. Şöyle göstereyim Egemen'in hesabını. yirmi dört karakteri var. Görüyorsunuz. Mortis çıkarmış. Bende bile yok yani. Ben kendi hesabımı göstereyim. Burası değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Efsane Türk'te başkan yardımcısıyım. Ee, görebilirsiniz. Benim de yirmi beş tane karakterim var. Bende Genie var. Ee, yirmi beş tane işte. Böyle. Ve dokuz bin dört yüz otuz yedi kupa. Şimdi başlıyoruz. Ve bu videoya on like gelirse yeni bölümü gelecek. Bunu da söylemiş olayım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ee, İnşallah güzel oynayabiliriz yani. Biz Egemen, Egemen'le bayağıdır görüşmüyoruz. Valla beni geçmiş. Yani geçememiş ama.
Arkadaşlar bir korona var.
Arkadaşlar bu arada kaçıncı oldum ben?
onuncu galiba. dokuzuncu olmuş.
Arkadaşlar ben bir ile oynayamıyorum o yüzden. Tabii ki ne alıyoruz? Daryl alıyoruz. Oh yeah. Çok saçma ama. Ee, arkadaşlar geldik. Maç başlıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar durduruyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Ee, babam bir şey sordu, o yüzden durdurdum. Yoksa video olmazdı. Pizza yiyecek misiniz diye sordu. Biz de tamam dedik. Yani hayır mı diyelim. Ve bu Barley öldü. Oha!
Şu Jackie'yi de öldürsün. Jackie'yi de öldürsün.
Öldüremem, canım az. Ama o gelince onu öldüreceğim.
Öldür Rico'yu, öldürsün abisi. Bu arada ben bugün Rico'yu öyle bir oynadım ki.
Tamam. Arkadaşlar şurada bir Jackie var. O bizim için sıkıntı. Tamam. Ee, şurada Jackie var. Şurada. Bir yerde abi. Abi burada bir yerde ama korkuyorum. Aa orada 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 kaç. Uf, kaçtım. Biraz donuyor arkadaşlar. Özür dileriz bunun için. Abi inşallah. Aha! Aha, öldürdük lan.
Kaç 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 kaç. Şey ultiye bas.
Abi, dur. Kimse görmüyor bizi şu anda burada.
Arkadaşlar Enes'in kutusu.
Ee, beş yüz iki tane kutum var ve e, otuz dört tane de büyük kutum var. Ben bunları Laz, Laz diye bir YouTuber var. Onu açtıracağım. Ee, inşallah efsanevi çıkar yani. Ben Leon'u istiyorum. Yani o kadar kutudan Leon çıkmazsa ne diyeyim.
Sen bizim peşimizi bırak.
Arkadaşlar Enes galiba bin yapacak değil mi?
Evet. Bin yapınca atacağım zaten kutuları. O ikinciyiz. Neyse güzel güzel.
Sağlıklı olalım.
Evet. Dışarı çıkmayalım.
Korona var.
Evet. Biraz saçmaladık videoyu ama neyse. Şimdi neyle girelim?
Kanka sen şu üç bin üç yüz üç bin alır mısın?
Arkadaşlar en iyi oynadığım karakter ee, tamam. Dynamike'la ben iyi oynuyorum yani. Yani yani yar yar. Şimdi bu maçı yenersem gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop bu gitmedi. O da öldü. Gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum yani. Adam bir ulti attı. Ultinin ultisini attı. Abi inşallah yenilmeyiz. Aha abi gol yedik ya. Yedik. Tuzsuz bakteri. Adın ne biçim bir ad koydunuz lan siz? Tuzsuz bakteri ne? Bakteri misiniz lan siz? Bu bana ulti atacak, hem de çok fena ulti atacak. Evet.
Hatıra.
Aa, atmadılar. <laughs> Abi atmadılar salaklar. Zaten her zaman gibi. Ben sana bir ulti atarım var ya. Aklım geçer. Arkadaşlar onun ultisi boşa gitti ve hepsini ben öldürdüm. Çünkü bomba attım. Bomba atarım. Bombacı mülayim. bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Hoppa! Hop, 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 bastır, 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 bastır. Ankara'ya bastır. Arkadaşlar o top gitmedi, o top gitmedi. Sıkıntı yok. Hayır. Covid on dokuz gol attı. Maç bitti. Abi neyse ya, yenildik.
Yağmur!
Arkadaşlar ee, bir kere daha girelim. Videoyu bitirelim. Ee, neyle girsek? Nereye girelim arkadaşlar? Tabii siz duyamıyorum ve Mortis'le giriyorum. Mortis. Primo Punch.
Arkadaşlar ee, bugün ben bugün iki tane video atmış olacağım. Sabah da attım.
Ya şunu ne çıkarsa seni çıkardım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Arkadaşlar kaçtım. on altı canla kaçtım. Yuh!
Kaç kaç geliyor arkanda.
Ha, robot da geldi.
Robottan da kaç.
Şu Arzami midir nedir Daryl çok gıcıklık etti. Beleş. Evet. Robot bize gelmiyor. Evet. Dünyada ilk robot bana ilk kez gelmedi. Çünkü hep bana gelir. Şanssızım. Şu kutuyu da alalım. Ee, bu maçtan sonra zaten videoyu bitiririz. yedi dakika oldu. Neyse. Sen de bir bay bay. Ve Poco kaldı. Gel bakalım Poco'cum. Seni poklayayım.
Öldürürsün. Kaç kaç öldürecek.
O beni pokladı lan.
Hadi saldır saldır.
Hop sen git bakayım Poco'cum. Seni pokladım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.